Minarelerden ezanlar okunuyor. Silah sesleri duyuyoruz aşağıdan. Silah sesleri geliyor. Ee, evet, askerle polis mi çatışıyor onu bilmiyoruz henüz ama e, birazdan bilgi gelecek. Şu anda duyduğunuz gibi sizler de duyuyorsunuz sevgili izleyenler. Ezan okunuyor minarelerden. Minarelerden okunan ezanla halk e, uyandırılmaya çalışılıyor. E, yapılan askeri darbeye karşı vatandaşlar e, ezanla uyandırılıp halka e, halkı meydanlara çağırıyorlar.
Aramızda elli lira bozuk.
Çünkü bu bir darbedir.
Kamyonun camını kırmışlar.
Bu darbeyi bu millete yapanlara karşı en büyük cevap da halk tarafından verilecektir sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi ezanlar okunmaya devam ediyor. Sokaklarda e, duyarlı vatandaşlar askeriyenin e, zırhlı araçların geçmesini önlemek için kamyonlarını, araçlarını yollara çekmişler. Vatandaşlar gördüğünüz gibi sokaklarda e, yollara çıktılar, meydanlara indiler. Darbecilere inat. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşım gösteriyor şu anda sizlere. Herkes havaalanına istikametine, askeri istikametlerine yürüyorlar. Araçlarıyla, yaya olarak e, aşağıdan da büyük bir kalabalık geliyor. Kamera arkasından da bize e, göre, görebildiğimiz kadar, gösterebildiğimiz kadar şu anda görüyorsunuz sevgili izleyenler. Sultan Gazi'de durum bu. E, İnşallah bu darbecilerin sonu olacak. Evet, gördüğünüz gibi tepkiler çığ gibi büyüyor. Buradan canlı yayına sizlere aktaracaklarım şimdilik. Evet, gördüğünüz gibi tırlarını alanlar, kamyonlarını alanlar e, yolları kesmek için, ana arterleri kesmek için yollara çıkmış durumda. Evet, şu kalabalığı gösterebilir miyiz? Şu anda e, gördüğünüz gibi kalabalık aşağıdan geliyor. Vatandaşlar sokaklara indi. Halk sokaklarda. Gördüğünüz gibi minarelerden anonslar yapılıyor, ezanlar okunuyor. Evet, yayınımız devam ediyor sevgili izleyenler. Halk tepkisini büyük ölçüde gösteriyor. Birkaç çapulcuya, birkaç çapulcuya memleketimizi teslim etmeyeceğiz diyerek yollara çıkmış durumdalar sevgili izleyenler. Evet, şimdilik yayınımızı bir müddetliğine sonlandırıyoruz. Birazdan devam edeceğiz. Araçlarına, bayraklarını alanlar, ellerine bayraklarını alanlar, sokak Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Biz şu anda oradan dönüş yapıyoruz. Ee, karşı tarafa geçişler sağlanıyor. Asker oradan uzaklaştırıldı. Şu anda e, ikinci köprüyü trafiğe açmış, e, darbecilerden temizlemiş durumda halkımız. E, inşallah e, darısı diğer köprüye ve e, milletimize, vatanımıza yapılan bu darbe girişimini inşallah Rabbim Onların başlarına öyle bir felaket olarak versin ki bir daha böyle bir şeye kalkışamasınlar. Bizler de Hakikat Haber ailesi olarak şu anda e, takip ediyoruz.
Üç tane terk edilmiş askeri araç.
Evet, ondan bahsedeceğim. E, az önce üç tane terk edilmiş askeri araç gördük. Büyük bir ihtimalle emir verildi. Bu emir alan askerler buraya giderken e, bu emrin sahte olduğunu, yanlış olduğunu, darbeciliğin hiçbir şeye, hiçbir şekilde e, önemsenemeyeceğini ya da işte bunu yaşamamak için kendi ailelerine silah çekmemek için araçlarını terk etmişler. E, görgü şahitlerinin anlattığına göre araçlarını terk edip silahlarını, her şeyini alıp karşı istikamete geçip gelen araçlara, e, otobüslere büyük ihtimalle el edip durdurup onlarla e, geri gittikleri, e, büyük ihtimalle bu darbeye karşı geldikleri için de Allah onlardan razı, razı olsun diyoruz. İnşallah bizler e, yayınlarımızı sürdüreceğiz. Şu anda ikinci köprüde durum bu. E, ikinci köprü açılmış durumda. E, vatandaşlarımız geçiş yapabiliyor. Şu anda ben e, diğer kamerayı açıyorum sizi göstermek için. Bir saniye. Evet. Şu anda görüyorsunuz. İkinci köprü geliş istikameti yol açıldı. E, buradaki darbeci askerler temizlendi.